Arkadaşlar selamlar. Şimdi saçlarımla alakalı son durumu merak edenlere bakın, tam güneş ışığı vuruyorken şöyle bir video ile göstermek istiyorum. Bakınız ben saçları kazıdığımda şurada görüyor musunuz? Şuradan ben de bakmaya çalışıyorum. Çizgiyle kazıdığınız zaman halen de bakın sekiz ay geçti üzerinden. Hala ön tarafta bir kızarıklık var bir kere. İlk dikkati çeken kısım bakın bu. Ee, ikincisi arka tarafta bir daha beyaz. Bakın şöyle ikincisi de saçın şurada ekilen kısmıyla alakası arasındaki sınır belli oluyor. Ve e, ön taraftaki saçların çıkış biçimiyle, çıkış şekliyle arka taraf yani orijinal saçlar bir olmuyor arkadaşlar. Bakın şurada yandan daha net belli oluyor diye sürekli burayı tutuyorum ama şöyle ben üstten de şöyle bir gezdireyim. Ha, şöyle bakın. Yani şurası burada ben kendim kafamı arabanın güneşine vurmuştum. Ee, orada bir enfeksiyon kapmıştı vurduktan sonra. Doktora vesaire gitmiştim. Yani o benim hatam. Bunu değerlendirme bu şekilde alın lütfen. Ama bakın ben on iki Eylül'dü sanırım. on bir Eylül, on iki Eylül, on üç Eylül. Yani Eylül'ün on beşi değildi yani. iki bin on dokuzda saç ektirdim. Bakın şu anda e, koronavirüsün yaşandığı Mayıs ayına geliyoruz. Artık Nisan ayının sonlarındayız. otuz Nisan'da filanız şu anda. Ve e, saçın son durumu bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu yandan baktığınız zaman da aynı şekilde iz şurada belli oluyordur diye tahmin ediyorum. Saçın çıkış şeklindeki farklılıklar belli oluyordur. Hani ben hatta bakın şurada saçın alınan kısımları şöyle arkadan, özellikle beni eşim uyarmıştı. Bakın şu kısımdan benim saç alınmıştı. Şu yandan itibaren belli oluyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle telefonu çevirebildiğim kadar çevireyim. Şöyle bakın siz de. Şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Şu yan tarafta gene aynı şekilde. Yani arkadaşlar kısaca saçlarınızı ektirdikten sonra da velev ki üç numaraya vurursanız, bırakın üç numarayı vurmayı, beş altı numara neyse artık belli bir şeyin altına kısaltırsanız arkadaşlar, ee, kısalttıktan sonra bu alınan, yani saç alınan yerlerdeki izler, e, saçınızın işte gördüğünüz gibi derisindeki kızarıklık, saçların çıkış, çıkış tipindeki kızarıklık, yani bunu kazısanız bile, ben kazıdım bu arada saçı. Kazıdıktan sonra uzamış hali bu. Bu farklılık ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla belli bir seviyenin altına kısalttığınız zaman da görsel olarak çok istenilen bir durum ortaya çıkmıyor. Ee, bunun da bilgisini paylaşmış olayım. Hani saç ektirdik, her şey bitti, muhteşem falan, eyvallah tamam, ama diyelim ki mesela ben saçı bu tarafı ön tarafına ektirdim. Şimdi yarın bugün diyelim ki şuralarda döküldü. Ve ben artık dedim ki arkadaş burası döküldü, burası döküldü. Ben artık ne yapacağım? Kazıtayım geçeyim.
Kazıttım ve bakıyorum ki ön taraftaki deri renginin farkı, arka tarafta deri rengi farklı, şu yanlardaki uçta görüyorsunuz yani siz de işte saçın çıkış biçimi, buradakinin çıkış biçimi, buradaki işte alınan saçların, köklerin yerleri, arka tarafta daha barizdir diye düşünüyorum. Şöyle çevireyim yine. Yerleri vesaire. Yani e, saçları kazıttığınızda bir kafanız böyle şey gibi, harita gibi olmuş durumda. O yüzden mesela eğer siz ön tarafa ektirdiniz ama ya buralarda dökülecek gibiyse umarım arka tarafınızda biraz daha saç kalmıştır ve kapatabilecek durumdasınızdır diye ee, düşünmek istiyorum. Ee, çünkü kapatamazsanız ve kazıtıp komple hepsinden kurtulmaya çalışırsanız ki mesela benim aklıma gelen düşüncelerden birisi buydu. Ya işte eğer saç istediğim gibi ekti ama istediğim gibi çıkmadı, komple kazıtırım. Yani ne güzel işte ben daha önce de saç kazıtmıştım zaten. O şekilde gezerim ne olacak ki diyordum. Yok, öyle olmuyor. Yani şu an saç kazıtsam eminim çok görsel olarak çok çirkin bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hani tamam saçsızsınız artı dediğim gibi yamalık yani her taraf. Her taraf yama böyle patch. Onun çirkinliği geliyor. Dolayısıyla artık saçı uzatmaktan başka bir çarem yokmuş yani. Ben onu gördüm. Ee, bu arada saçımı da niye kazıdım diye soranlar var. Arkadaşlar saçı kazıdım çünkü berberler kapalı. E, koronavirüsten dolayı her yer kapalı. E, saçlarım artık gereksiz uzamıştı. Ve de şey, ne derler ona, çok güçsüzleşmişti yani. Hani beslenemiyordu artık. Derin nefes alsın hem bu süreçte madem öyle hani nasıl olsa insan içine doğru düzgün çıkmıyorum. Hem derin nefes alsın hem saçlar gürlesin diye e, kısaltmak yerine komple kazıdım. Ama e, kazıdıktan sonra fark ettim ben de yani hani çok ciddi fark olduğunu arada vesaire. Hani bunu da düşünün ektirmeden evvel. E, bunu da hesaba katın derim arkadaşlar. Zaten bu noktada daha önce de bir uyarım vardı. Bakınız e, ben saç ektirmeye gittiğimde yirmi yedi yaşında falandım sanırım. Demişlerdi ki işte erkeklerde saç dökülmesi işte otuz beş kırk yaş aralığına kadar devam ediyor. Yani dökülecek olan saçlar tamamen dökülme kırk yaşına kadar devam edebilir arkadaşlar. Peki siz bu durumda şunu diyebiliyorsunuz. Ya arkadaş tamam da ben kırk yaşına kadar zaten saçım döküleceğe dökülmüş ya da kırk yaşından sonra ben saçı ne yapayım? Bana yirmili otuzlu yaşlarda lazım saç da diyebilirsiniz. Ama maalesef biyolojik olarak böyleymiş. Hani ben bana söyleneni size aktarıyorum. otuz yaşından sonra saç dökülmesi, otuz beş yaşından sonra saç dökülmesi yavaşlıyor. İşte otuz altı, otuz yedi artık kişinin bünyesine, genetiğine göre değişir bu. kırk yaşına kadar da arkadaşlar duruluyormuş. Yani dökülen dökülüyormuş. Bana söylenenler hep bu şekildeydi. Yani tabii şimdi on dokuz yaşında tamamen dökülüp de artık dökülecek hiçbir saçı kalmayan arkadaş da var. O da artık işin genetiği ki benim kuzenlerimden birinin durumu da bu şekilde mesela. Ee, yani yirmi yirmi bir yaşında hiç saçı yoktu yani öyle söyleyeyim ben size. Ama babası da öyleydi. E, genetik olarak maalesef böyle bir şanssızlığı vardı benim kuzenimin. Onları hariç tutuyorum. E, Kısaca arkadaşlar benim anlat anlatacaklarım saçlar hakkında şimdilik bu durumda, ee, yani bilginiz olsun. Kazıtmadan evvel, yani kazıtmadan diyorum, ektirmeden evvel e, unutmayınız ki saçları kısaltmak istediğinizde, üç numaraya vurmak istediğinizde veyahut da kazıtmak istediğinizde şöyle bir manzarayla karşılaşma durumunuz muhtemel. Ha, bu kişinin deri hassasiyetine göre e, vesaire vesaire göre de değişebilir ama benim başıma geldi. Ben kendi yaşadığımı bizzat size de gösteriyorum zaten. Paylaşmakla yükümlüyüm. Ama hiçbir şekilde iz kalmayan insanlar da olabilir. Ama hassas bir deriniz olduğunuzu düşünüyorsanız özellikle bunu da bence bir hesaba katın diyorum ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.